Antalya'nın Alanya ilçesine bağlı Mahmutlar Mahallesi'nde yirmi beş Nisan iki bin yirmi tarihinde otuz dokuz yaşındaki Uğur Ulutaş isimli gencin cansız bedeni bulundu. Mahmutlar'da on üç katlı bir rezidansta kalanlar lobide bir kişinin yerde hareketsiz yattığını görünce durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptıkları kontrolde, yerde yatan kişinin yaşamını yitirdiği belirlendi. Jandarma ekipleri yaptıkları çalışmalarda ise, ölen kişinin otuz dokuz yaşındaki Uğur Ulutaş tespit edildi. Cansız bedeninin bulunduğu rezidansta kalmadığı, kız arkadaşının yanına geldiği öğrenilen Ulutaş'ın cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Ulutaş'ın bir süredir bunalımda olduğu, yakın arkadaşlarına balık tutarak rahatlıyorum. Yasak nedeniyle sahile gidemiyorum. Çıldıracak gibi oluyorum, dediği öne sürüldü. Psikolojik sorunları olduğu öne sürülen Ulutaş'ın ölümüyle ilgili tahkikat başlatıldı, fakat dosyayla ilgili kısa sürede takipsizlik kararı verildi. Olayın üzerinden dört virgül beş yıl geçti ve ailenin ölümle ilgili şüpheleri asla bitmedi. T G R T Haber'de yayınlanan Haberin İçinden programı canlı yayınına katılan ölen Uğur Ulutaş'ın kız kardeşi Sevil Ulutaş, ağabeyinin ölümündeki şüpheleri anlattı. Ağabeyinin intihar edecek bir psikolojide olmadığını ve olaydan bir gün önce de bıçakla yaralandığını söyleyen Sevil Ulutaş, beş dakika önce rezidansa giriyor, beş dakika sonra ise düşüyor, şüpheli çok nokta var, rezidansa yanına geldiği kız arkadaşı da telefonla bizi aradı ve olayın cinayet olduğunu söyledi. Dosyamızın yeniden açılıp yeniden soruşturma yapılmasını istiyorum, şeklinde konuştu.